Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı serimize devam ediyoruz. O çok sevdiğiniz, o çok sevdiğiniz diyorum ama bu aralar like sayısı az geliyor. Buna bağlı olarak da izlenmemiz düşük kalıyor arkadaşlar. Bir o like tuşuna basarsanız sevinirim ve ayrıca hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Hemen bu kardeşimizin de biriktirmiş olduğu sandıklarını öncelikle şöyle gidip bir bakalım. Envanterine girdiğimizde bu kardeşimiz de bize şöyle bakalım bakalım nerede o sandıklar. 142 adet malzeme sandığı var. 119 adet premium sandığı var. 340 adet de klasik sandığı var. Şu 340 adet klasik sandıktan umarım o buz diyarı çıkar arkadaşlar. Üst üste iki tane buz diyarı çıkarttık. Şu üçüncü buz diyarını da çıkartmak istiyorum. Aslında arada gene açılımlar yaptım. Çok şanssız açılımlar oldu da çaktırmayın.
Okay.
Onlara video olarak atmıyorum çünkü seyir keyfinizi bozmak istemiyorum. Böyle şanssız açılımları, çok çok şanssız açılımları atmıyorum arkadaşlar.
Anladım abi.
Neyse, daha fazla uzatmadan bu kardeşimize de UC yüklemesini yapalım ve açılımımıza geçelim. Hızlıca UC'sini yükledim ve kendisinde olan UC miktarıyla birlikte 985 UC'si oldu. Hemen sandıklarına gidiyorum ve açılıma başlıyorum ki kendisinde Royal Pass açık olduğu için de UC'lerine hiçbir şekilde ellemiyorum. Şöyle malzeme sandıklarından bir başlayalım. Şu iki taneyi önden yapıştırıyorum. Şuradan da bir kalıcı destansı seti alırız umarım. Önceden arı setini aldık 3 defa kalıcı olarak. Bunda da şu yeni seti almak istiyorum. Buradaki yeni set değil, daha öncesinde gelmişti. Çiçeklerin Kraliçesi setini de almak istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle bir tane daha yapıştırdım. Şuradan geçidi işaretleyelim bu arada. Haydi şöyle onlardan devam ediyoruz. Hızlı hızlı yapıştırıp geçeceğim. Çünkü baya bir klasik sandığı var. Burada eğer kalıcı bir şey çıkarsa yorumlardan süresini belirtirsiniz arkadaşlar. Hızlı hızlı yapıştırıp geçiyorum. Şöyle. Siz biraz yavaşlatıp o kalıcının çıkıp çıkmadığını görebilirsiniz. Tak tak yapıştırıyorum ben. Haydi. Haydi. Gözüme çarparsa veya önümüze patlarsa zaten anlayacağız kalıcı bir şey gelip gelmediğini de. Dur bakalım. Kalıcı orada başı veriyor sürekli de. Setini henüz göremedik. Duralım.
Setini henüz göremedik.
Hemen şuradan 5 tane daha açıyoruz. Maske. Bir tane daha açtım. Paraşüt. Paraşüt gelmemiş daha öncesinde. Ha, çanta süslemesi geldi efsanevilerden. Bu olmadı. Başka?
Hemen şöyle askeri sandığa gidelim. Bir tane şuradan askeri sandık açalım ve geçi kaldıralım. Tamam. Hemen klasik sandıklara gidiyorum ve klasik sandıklardan toplamda 340 adet vardı. Tabii ki asgari sandık diyorum. Malzeme sandığı açtığımız için şurada da 6 tane daha klasik sandık alabiliyoruz. Aldık, onu da yapıştırdık. Hemen geri klasik sandığa dönüyorum arkadaşlar. Şöyle klasik sandığa geri döndüm ve onları yapıştırıyorum. Haydi bakalım. İlk onluyu yapıştırdım. İlk onlu da gelir mi bir şey, genellikle gelmez. Full gümüş parçacık attı. Araya herhangi bir eşya bile sıkıştırmadı. İyi iyi. Gümüş parçacık iyidir ya. Speed gelmesinden iyidir. Yapıştırdım bir tane daha onlu. Haydi bismillah. İnşallah Allah'ın izniyle gelecek. Gene full gümüş parçacık attı neredeyse. Hadi be. Şanssız bir açılım olmasın bu. Bir buz diyarı alalım şu kardeşimize. Gerçi bu kardeşimizde buz diyarı var mıydı yok muydu ona da bakmadım ama buggy deseni geldi. Bu aralar buggy deseni de klasik sandıkta gelmiyor. Ama kardeşimizde bu buggy deseni varmış. Bazı açılım yaptıklarımda böyle araç deseni hiç olmayanlar var. En azından buggy deseni bile sevindirebilir diyorum ama gelmiyor. Çerçöp atıyor genellikle. Ama baya güzel bir sandık biriktirmiş. İnşallah alırız o buz diyarını. Geldi mi o buz diyarı acaba? Speed. Üstüne paraşüt varmış. Gene speed. Ha ben şeye bakacaktım ya. Buz diyarı var mı yok mu ona bakacaktım. Şimdi hatırladım. Yok yok, bu kardeşimizde sadece başarımlardan gelen çöl kamuflajı deseni var. 6 taneyi önden açalım bakalım. Tamam. Bir tane daha yapıştırdım. Tamam. Bir tane daha yapıştırdım. Tamam. Şöyle hızlı hızlı geçli yapıştıracağım. Şöyle. Şöyle. Hop geçi kaldırdım. Onluya döneceğim hemen. Şöyle onluyu da yapıştırdım. Haydi. Haydi. Ver bize güzel eşyaları. Ver bize güzel eşyaları. Ver bize güzel eşyaları. Güzel eşya dedikçe kötü eşyaya atıyorsun ama olmuyor bak. Güzel eşya. Güzel eşyadan kastım efsanevi, destansı, buz diyarı. Klasik sandıktan başka daha ne isteyelim ki? Efsanevi derken bu arada başlık falan değil ha. Bu buggy deseni yokmuş, tamam iyi. Başlığını atıp setini atmamazlık etme. Olmaz. Döndü gene. Speed olmaz. Gene kötü gidiyoruz ama hayırlısı bakalım. Nasipte varsa çıkıyor ama işte bazen 1000 tane sandık açıp gene bir eşya alamayanlar bile var. Buz diyarı alamayanlar var. Ama şu buz diyarı gelsin artık. Yeter gari.
Bu kadar sandığı bu adam buz diyarı için biriktirmiş belli. Buz diyarını alalım, hesap sahibini sevindirelim. Siz de izlerken keyif alın değil mi? Haydi yapıştırdım. Daha 240 adet var sandık ama başları verip setini vermemezlik etme dedim. İnşallah başıyla kalmayız. Setini de verirse güzel bir set bu arada. Haydi haydi. <laughs> Boğazım gıcıklanmaya başladı. İki tane kare çerçeveli gözlüğü yan yana verdi. Buradan bir kaçalım biz arkadaşlar. Yani burada biraz klasik sandık dur dedi. Yavaş dedi. Premium sandığa geç dedi. Premium sandıktan 3 tane garantimizi alalım. Ondan sonra klasik sandığa geri dönelim. Haydi bakalım. Garanti dışında kahve fincanımız geldi. Tamam. Garantiden set geldi. Çok güzel. Güzel güzel. Evet. Bir onu daha yapıştırdım. Kask deseni çok iyi. Güzel. Baş atmadı bu sefer. Öyle dedik ya. 3. garantiden kesin başı aldık. Dur bakalım. Bir de M762 barrel desenini verirse garantiden çok müthiş olur. Dedim başı aldık dedim ama. Biliydim böyle olacağını.
Biliyordum böyle olacağını.
Evet, dönmeye devam ediyor. Bir tane daha baş aldık ama garanti dışında en azından tamam. Geldin ya, geldin, geldin, geldin. Yorma bizi, yorma. Buz diyar, yorma bizi. Şöyle erkenden ver bize, yorma. Keyfimiz yerine gelsin değil mi? Bak çok yoruyorsun bizi ya. Üzüyorsun bizi. Olmayan bir paraşüt deseni gelmişti. Yani daha güzelleri varken o paraşüt desenini ne edelim? Bir buz diyarı gelmemiş. Başka eşyaları ne edelim? Speedleri ne edelim? Ağzına tüküreyim speedleri.
Ya Rabbi şükür dayı.
Haydi ya. Bak speed gelmeye devam ediyor. Bot. Döndü. Hop speed. Hop döndü. Hop gene aynı baş. Ah.
Vah! Dolandırıldım la.
Ne kadar komik.
Ver. Ver o buz diyarını bize. Köpek yüzgeç şapka değil. Köpek balığı başlığı değil. Bot değil. Ha, bot değil dedikçe bot atma. Speed de değil. Ah, full çöp atıyor ya, kafayı yersin ha. Hadi ya.
Baby, let's go.
Moralimizi bozmayalım. Gelecek o buz diyarı. Gelecek o buz diyarı. O buz diyarı buraya gelecek. Gelecek dediysem gelecek. Gelecek abi. Gelecek ya. Gelecek. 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 Gelecek ya. Hadi. Vereceksin onu. Naz yapma. Yeter. Yeter bir tane. Hatta iki tane geçli açayım derken buz diyarını işte aldık. Oh. Geçli yapıştırdım, geldi buz diyarı. <laughs> İki tane geçli açayım demeye kalmadı. Geçli bir tane yapıştırdım. Hop geldi. Dedim gelecek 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 gelecek. Yani zorla getirttirdik buz diyarını arkadaşlar. Gene buz diyarını çıkarttık. Buz diyarı için like'ları yapıştırın gelsin. Abone olmayanlar da abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmasın. Yani güzeldi. En azından 1000 like bekliyorum. 1000 1000. Yani 1000 like'ın altı kurtarmaz arkadaşlar şu buz diyarı için. Çünkü gerçekten orada şansı yükseltildiği halde baya baya zor çıkıyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok bak. Orada ne kadar güzel duruyor. Oh. Müthiş. Bir tane daha geçli yapıştırdım. Bir tane daha geçli yapıştırdım. Baş verdi gene. Bir tane daha geçli yapıştırdım. Güzel güzel sevimli yaramaz başlığı geldi. Kaç tane kaldı? Son 30 tane kaldı. Bir tane daha geçli yapıştırdım. Geçli mi açsak ya, ne yapsak ya? Neyse geçi kaldırdım. Son 20 tane sandığımız. Heyecanı kaçmasın değil mi? Şöyle dönüp çer çöp çıktığını görünce bir heyecan oluşuyor ama üzüyor da bir taraftan, ama buz diyarı geldiği için şu anda hiçbir şekilde üzüntü yok içimde. Tamamen böyle soğuk bir duş almış misali rahatladım.
Yok ya.
Gerçi yaz günü soğuk duş alınca rahatlarsın da şu anda kış ayındayız.
Allah Allah.
Evet, sandıkları bitirdik. Hemen şurada başarımlardan başka şeyler de gelmiş. Bu ne? Oo, koleksiyoncu unvanı da geldi. Al al. Başka ne var? Başka alabileceğimiz bir şey var mı? Şurada var. Heh. İlk yükseltilebilir silah deseni olduğu için boya geldi. Ekstradan buradan bir de şöyle paralı asker paltosu geldi. Çok iyi. Çok iyi. Müthiş.
Akıyor bu akşam maşallah.
Hemen burayı da fulllediğimiz için şöyle kıyafetlerimizi vesaire vesaire kupon parçacıklarımızı da alıyoruz. Arkadaşlar buradan gelen kupon parçacıklarını hiçbir şekilde ellemeyeceğim. Biriktirmeye devam etsin kardeşimiz. Belki gene bize bir açılım yaptırır. Yani isterse kendisi açılım yapar. Kendi bileceği iş artık. Hemen şöyle çıkarttığımız eşyalara gidip bir bakalım. Şurada tabii ki Royal Pass'i 50 seviye yaptığımız için şu kıyafetimiz geldi. Keşke şunu da kalıcı olarak çıkarsaydık. 7 günlük geldi. Premium sandıktan garantiden mi gelmişti? Garanti dışında mı gelmişti? Garantiden gelmişti herhalde. Her neyse premium sandıktan şöyle bir kıyafetimiz geldi. Bornozumuz gelmiş. Pembe bornozumuz. Kask desenlerine gittiğimizde şöyle bir kask deseni aldık ekstradan. Klasik sandıktan. Bayağı güzel bir kask deseni bu arada. Şu kısımları geçtim geçtim. Şöyle tabii ki buz diyarını şöyle yapıştırdım. Oh! Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Şöyle geçtik buralara. Otomatik başka silah, hatta hiç başka silah deseni gelmemiş. Hemen araç desenlerine gittiğimizde buggy deseni var ekstradan. Şöyle yeni gelen. O da tabii ki şu varken bu buggy desenini kullanacağını hiç zannetmiyorum. Geri şunu yapıştırdım. Bir videonun bir açılımın sonuna daha geldik. Gayet güzel, şanslı bir açılım oldu. Buz diyarını gene çıkarttık arkadaşlar. Dediğim gibi buz diyarının hatırına şöyle en azından 1000 like bekliyorum ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.